Dolayısıyla PKK bu saldırıyla bir anlamda e, İç Anadolu'da Türk milliyetçiliğini kışkırtıp Kürtlerin üzerine e, saldırmalarına bir tür e, zemin hazırlamış oluyor. Bu yaşanmadı ama daha önce yaşanmıştı. Türkiye'de değişik tarihlerde çok e, sudan sebeplerle dahi olsa e, Kürtlerin sayıca az olduğu yerlerde, Kürtlere yönelik bir takım linç girişimleri yaşanmıştı. Ama çok daha Kayseri'deki olaya benzeyecek bir olay Erzurum'da yaşanmıştı. 90'lı yılların başında bir e, Güneydoğu'daki büyük bir saldırının ardından şehit cenazelerini kalktığı Erzurum'da kalabalık bir grup Erzurum'da Kürtlerin yaşadığı mahalleyi basmak istemişlerdi. O zaman şu anda yaşamayan ...bir yerel din alimi diyelim, din hocası, Erzurumlu Naim Hoca halkı yatıştırmada önemli bir rol oynamıştı ve orada Erzurum gerçekten direkten dönmüştü.